Organize Sanayi Bölgemizde yapmış olduğumuz işbirliği doğrultusunda burada çalışan sanayicilerimize bütün dünya önümüzde bekleyen Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesi ile ilgili uygulamalarını, karbon ayak izi ile ilgili uygulamalarını anlatmak, bu konuda bildiklerimizi burada paylaşmak için geldik. Sınırda karbon düzenlemesi bize şunu söylüyor. Dünyayı hızla kirletiyoruz, ısıtıyoruz. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Onun için bizim bunu durdurmamız, hatta azaltmamız gerekiyor. Küresel ısınmayı azaltmamız, daha pozitife çevirmemiz gerekiyor. Bunun için çeşitli uygulamalar yapıyor. İhracat yapan, özellikle Avrupa Birliği'ne ihracat yapan belli başlı sektörler. İşte bunlardan birisi alüminyum, demir çelik, gübre gibi sektörler, çimento gibi sektörler. Diyor ki ilk başta bunlardan başlayarak 2026'dan itibaren belli bir oranın üzerinde kirleterek, ısıtarak, karbon emisyonuna sebebiyet vererek bize ihracat yapacak firmalara ben sınırda karbon düzenlemesini aşanlara bir vergi uygulayacağım. O yüzden yatırımlarınızı yapın, üretiminizi yaparken daha yeşil yapın çünkü ben kendi sanayicimi koruyacağım diyor Avrupa Birliği. Çünkü ben kendi sanayicime bu yapılarımı, bu yaptırımlarımı uyguluyorum. Dışarıdan bana getireceklere de diyorum ki siz ya bu seviyeye çekin ya da ben üzerinde kaldığınız yer için size bir vergi uygulayacağım diyor. Bu vergiye de karbon vergisi diyen var, karbon ayak izi vergisi diyen var. Bunu da bizim sanayicilerimizin yapabilmesi için öncelikle şu anda biz ne durumdayız? Bir üretim yapan işletme olarak şu anda ne seviyede bir karbon salınımına sebebiyet veriyoruz? Karışık prosesler olan işletmelerimiz var, ham madde kullananlar var, başka bir ürünü kendine ikame ürün olarak kullananlar var gibi. Her işletmenin, burada da faaliyet gören her işletmenin önce şu anda ben ne durumdayım, üretim yaparken nasıl bir karbon salınımına sebebiyet veriyorum bunu görmesi, azaltabileceği önlemleri alması, 2026 yılına geldiğinde de böyle duvar gibi karşımızda duracak bir yapıya hazırlıklı gitmesi gerekiyor. Yoksa biz bugün burada yapmadığımız yatırımları, yeşil dönüşüm yatırımlarını 2026 Ocak ayından itibaren vergi olarak ödemek zorunda kalacağız. Şu anda dünya buna hazırlanıyor. Bugünkü bilgilendirmelerden birisi bu. Yine değerli hocalarımdan su ayak izi ile ilgili, karbonla benzer suyun yaşam döngüsü kullanımı, yani biz suyu nasıl kullanmalıyız, bunu nasıl verimli hale getirmeliyiz, bundan bahsedeceğiz ve enerji yaşam döngüsünden bahsedeceğiz. Ben sizin huzurunuzda da OSB yönetimine bütün işbirliği ve bize verdikleri buradaki ev sahipliği desteği için teşekkür ediyorum. Katılımcılara da ayrıca teşekkür ediyorum. Arz ederim Sayın Valim.
Hepimizin geleceğini ilgilendiren bir husus. Hatta daha çok belki çocuklarımızı, gelecek nesilleri daha çok ilgilendirecek bir husus. Değerli sanayici arkadaşlarım, bu alanda çalışan arkadaşlarım ve bu programın yapılmasına öncülük yapan arkadaşlarımı kutluyorum. Buraya katılanlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce gidişatımızı, dünyanın gidişini iyi okumamız çok önemli. Bu hususta en iyi çalışmaları yapmamız gerekiyor. Tabii bunun bir maliyet hesabı var. Bunu biliyoruz. Ama çevre, doğa sadece bizim değil, yaşadığımız ülke insanlarını değil, başka ülke insanlarını da etkileyen, aynı dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla öncelikle tabii biz kendi yaşadığımız çevreyi, doğayı korumak hepimiz için bir sorumluluk, görevdir. Kendi OSB'mizin başarılarla dolu, dünyayla mücadele edecek, rekabet edecek, en iyilerini yapacağına inanıyorum. Bunu başaracağına da yürekten inanıyorum. Bu işin bahanesine asla sığınmayacağız. Benim sizden istem, sizin için, Osmaniye'miz için, ülkemiz için bunu istiyorum. Ben çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum bunun. Gelen arkadaşlarımızın da alanında çok yetkin olduklarını izlenim edindim. Kendilerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İçine girdiğimiz 2024 yılının hayırlı, mutlu, başarı dolu, sizler için, hepimiz için, ülkemiz için bereketli kazançların olduğu bir yıl olmasını, Allah ülkemizi 2023'te yaşadığımız büyük felaketlerin yaşanmasın dileğimiz. Böyle felaketlerden Allah ülkemizi, insanlığı, bütün dünyayı korusun dileğimiz o. Hepinize başarılar diliyorum. Tekrar inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.